Evet, hepinize merhabalar. Bugün 3-4-5 yayınlarından 3 tane güzel polinom sorusuna rastladım. Onları sizler için çözmek istiyorum. Şimdi aşağıdakilerden hangisi, önermelerinden hangileri kesinlikle doğrudur demiş. Kesinlikle doğrudur sorularında ben aksine örnek göstermeye düşünürüm. Yani aksini sağlayan bir durum var mı yok mu ona bakarım. Şimdi birinci öncülü inceleyelim. İse önermesi, yani koşullu önerme söz konusu. Ben neyi arıyorum? Kesinlikle doğru olanı arıyorum. Acaba diyorum ki bunu yanlış yapan bir durum var mı? Şimdi koşullu önermede hangi durumda sonuç yanlış olurdu? 1 ise 0 durumunda sonuç yanlış olurdu. Şimdi bunun 1, şu kısmın 1, bu kısmın 0 olduğu bir durum var mı? Şimdi birinci kısmın doğru olması için nedir? Px'in baş katsayısı 2, Qx'in baş katsayısı eksi 3 olursa eğer P çarpı Qx'in baş katsayısı da ne olacaktır? Eksi 6 olacaktır. Bu kaçınılmaz. Yani bu ikisini doğru kabul edersem R de mecburen doğru oluyor. O zaman yani ikinci kısmın şu kısmın 0 olma gibi bir durumu olmadığı için sonuçta yanlış olamaz. Birincisi kesinlikle doğrudur derim. Şimdi ikinci öncülüme bakıyorum. İkinci öncülümde diyor ki R ise P veya Q. Şimdi bunun yanlış olma durumu var mı? Yani 1 ise 0 olayın sağlıyor mu, sağlamıyor mu? Bakalım, R'yi doğru kabul ediyorum. R'nin doğru kabul edilmesi ne demek? Px çarpı Qx'in baş katsayısı eksi 6. R doğruysa bura yanlış olma durumu var mı? Bunun yanlış olabilmesi için her ikisinin de yanlış olması gerekiyor. Şöyle yapalım. Px çarpı Qx'in baş katsayısı eksi 6 olsun. Diyelim ki Px'i ben ne seçiyorum? Diyelim ki x küp seçtim. Şöyle 3x üzeri a seçtim daha doğrusu. Baş katsayıyla ilgileneceğim ya. Bu 2'dir diyor. Ben 2 seçmedim. 3 seçtim. Qx'i de baş katsayısı eksi 3 olacak şekilde değil de farklı seçtim. Eksi 2 x üzeri b. Şimdi bak, Px ve Qx'in baş katsayıları burada söylediklerinden farklı. Yani Px'in baş katsayısı 2'dir demiş. Ben onu yanlış olacak şekilde seçtim. Farklı seçtim 0.
Qx'i de eksi 3'tür demiş. Ben eksi 2 seçtim. Bu da 0. O zaman şu sağ taraf 0 oldu. Ama bunların çarpımlarının katsayısı ne oldu? Eksi 6 oldu. Yani burası doğru, şurası yanlış olduğu için sonuç yanlış da olabiliyor. 1 ise 0 sağlandığı için sonuç yanlıştır. Yani 2 kesinlikle doğrudur diyemiyorum. Şimdi üçüncü öncülü inceleyeceğim. Yine bu doğru olsun. Yani px çarpı qx'in baş katsayısı eksi 6 olsun. Ben burayı 0 yapan bir değer var mıdır diye bakıyorum. Tabii ki vardır. Şimdi p'yi mesela yine 3x üzeri a seçsem, yine q'yu da biraz önceki gibi eksi 2x üzeri b gibi bir şey seçsem, bunların çarpımlarının katsayısı eksi 6'dır. Ama bunlar ayrı ayrı 0 oldukları için yine birisi 0, sonucu 0 olabiliyor. Demek ki kesinlikle doğrudur diyemem. Bu durumda hangileri kesinlikle doğrudur? Yalnız 1'dir diyorum. Cevabım Adana. Şimdi hemen diğer bir sorumla devam ediyorum. Şimdi sarıların kütlesi x artı 1 kilogram, mavilerin kütlesi de x eksi 1 kilogrammış. Bu şekilde özdeş metaller var. Kendi renkler arasında özdeş. Bu düzendeki metallerin tamamı eritilip her birinin kütlesi x eksi 2 kilogram olan yeni halkalar yapıldığında hepsini eritiyorum ve her birini x eksi 2 kilogramlık halkalara dönüştürüyorum. Artan metalin kütlesi kaç kilogram olur demiş. Yani aslında bana şunu mu sormak istemiş? Bundan bir polinom oluştur. X eksi 2 ile bölümünden kalana bak demek istemiş. Şimdi bakıyorum. Şurada bir örüntü yakalayacağım. Sarılar üçer tane ve tek sayılarda sarılar var üçer tane. Çift sayılarda maviler var ikişer tane. O zaman birden başlamış 2x artı 1'e kadar tek sayılarda sarı halkalar var. Bu durumda buradaki şeylerin 1, 3, 5 kaç tane terim var? 2x artı 1'e kadar. Kaç tane olacaktır? 2x eksi 1'e kadar olsa x tane olacak. Bir tane de burada x artı 1 tane terim var. Sarı x artı 1 tane terim ve her birinde üçer tane de sarı olduğu için 3 çarpı x artı 1 terim. Bir de sarıların her biri de x artı 1 kilogram. O halde şu kadar kilogram elde ettim sarılardan. Mavilere bakıyorum. 2'den başlamış. 2x artı 2'de bitirmiş. Yani mavilerin adedi de nedir? Mavilerdeki terim sayısı da x artı 1 tanedir. Her birinde ikişer tane mavi var. Çarpı 2 diyorum. Ve mavilerin her biri de x eksi 1 kilogram olduğu için çarpı x eksi 1 diyorum. O zaman ben bunların toplam polinomunu oluşturursam ve ben buna da px dersem, x artı 1 parantezine aldığımda bunları toplarken şuradan 3x artı 3, şuradan da x artı 1'i dışarı yazmıştım zaten. 2x eksi 2 gelecek. Buradan hemen px'in en son halini yazıyorum. X artı 1 çarpı 5x artı 1 olacaktır. Peki ben x eksi 2 ile bölümünden kalana mı bakacağım? Evet. Bunun matematikçesi nedir? X eksi 2'yi 0'a eşitlediğimde p2'yi sormuş. Hemen x gördüğün yere 2'yi yazdığında 3 çarpı 11'den cevabım 33 olarak gelmiş olur. Cevabımız nedir diyoruz? Bursa. Peki son sorumuz. Px bir polinom olmak üzere demiş. Şu polinomların dereceleri birbirinden farklıdır demiş. Yani ben şöyle düşüneyim. Şunu bir Qx polinomu gibi. Şunu da bir Rx polinomu gibi düşüneyim. Derece Qx ile derece Rx birbirinden farklı. He, tamam. Her n eleman n artı için şöyle bir şey verilmiş. P n artı 1 büyük PN'den demiş ve P3 0 olduğuna göre P5 ifadesinin değeri kaçtır denilmiş. Şimdi şöyle bir şey düşünmem lazım. Bir tanesi Qx dediğim şey x artı Px, Rx dediğim şey de x eksi Px oluyor ama dereceleri birbirinden farklı oluyor. Nasıl bir şey olabilir? Şimdi atıyorum Px şöyle bir şey olsa, işte x üzeri a gibi bir şey olsa. Qx'i yazacak olsam x artı x üzeri a olur. Rx'i yazacak olsam x eksi x üzeri a olur. İki durumda da dereceleri ne olur? A olur. Yani dereceleri birbirinden farklı olmaz. Ancak nasıl bir durumda derecesi birbirinden farklı olur diyorum. Mesela şöyle bir şey alsam, Px'i x artı b gibi bir şey alsam, x artı b gibi bir şey alayım mesela. Bu durumda qx ne olacaktır? X artı x artı b'den 2x artı b olur. Derecesi ne olur? 1 olur. Rx'e bakıyorum.
Orada da ne gelecektir? X eksi x eksi b olur. Şunlar gideceğinden buranın derecesi de ne olacak? 0 olacak. Ancak böyle bir durumda dereceleri farklı olarak yakalarım. Şimdi bir de ne demiş? P n artı 1 büyük Pn demiş. Ben zaten şurada x yerine n artı 1 yazdığımda P polinomunda n artı 1 artı b büyüktür n artı b dediğimde ne olacak? Evet, burada hani x'in katsayısının artı olduğunu garantilemek için böyle bir şey vermiş. Evet, x'in katsayısını zaten artı almıştık. Bir de bir bilgi daha, P3 eşittir 0. X yerine 3 yazdığımda 3 artı b eşittir 0. B de buradan ne gelecektir? Eksi 3 gelecektir. Yani Px eşittir x eksi 3. Peki bana neyi sormuş? P 5'i sormuş. Hemen x gördüğüm yere 5 yazdığımda cevap 2 olarak bulunmuş olur. Polinomlarla ilgili gerçekten güzel, kaliteli, orijinal 3 tane soru çözmüş olduk. Bugünlük videomuzu burada bitirelim. Hepinize iyi çalışmalar, başarılar diliyorum. Bay bay.